Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız. Mutfaktayız. İdman öncesi bir kahve yapalım dedik. Kahve yapalım kendimize. Cezveyi bulursak yapacağız. Bugün günlerden pazartesi. Güzel bir idman atacağız. Bakalım. Ben arkadaşlar off günlerinde kahve içmiyorum. Kafein hassasiyetimi şey yaptırmak için, nasıl arttırmamak için mi? İçmiyorum, arttırmak için içmiyorum. Gerek yok. İdman yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Off günü. Ne gerek var? Tavuğumuz, pilavımız hazır zaten. Bildiğiniz gibi 50-100 gram arası karbonhidrat dolaşıyor. 50-100 gram arası karbonhidrat almam lazım. Şeyin de söylediği gibi Firat Balkaya hocanın. Ben günde 150 gram pirinç alıyorum. İşte o da 100 gram falan karbonhidrat yapıyor. Yetmiyor mu? Yetmiyor. Kilo da veriyorum. Hatta kaç kiloyu düştüm? Bugün kaçtım? Vallahi dün 54, 57'lerdeydim. 57.4'lerdeydim. 57.4'lerden falan işte bugün 58 falan olmuşum. Yani o civarda dolaşıyorum. Bakalım daha ne kadar kilo verdirecek. Tabii bu 3 aylık bir süreç. 3 ayın sonunda nasıl gelecek bilmiyorum. Bugün çok kötü bir gün. Bugün aşırı kötü bir gün. Niye biliyor musunuz? McFit'ten aradılar. Ve ne dediler biliyor musunuz? Dediler ki yarın yıllık sözleşmeniz bitiyor ve kaydı yenilemek ister misiniz? Ve ben de dedim ki isterim. Sonra internet sitesinden baktım. 800, 700, 800 lira diyor. Aylık. Türkiye'nin durumu nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse. Kahvemizi yapalım. Çantamızı hazırlayalım. Sonra idmana geçeriz arkadaşlar. Evet kankalarım, idmana geldik. Bugün tempo hareketler var. Squat falan işte. Saat yine 8 yaptık. Yine yoğunlukta. Görüşürüz. Evet kankalarım, şimdi ısındım. Şimdi 3 set 12 tekrar tempo squat yapacağım. Bakalım. Bu yoğunlukta nasıl yapacağız bilmiyorum.
Evet kankalarım. Squat'ı bitirdim. Bir set çektim. Çok uzun olmasın diye. Şimdi 521 tempo bench press'e geçeceğim. O da aynı şekilde 15-20 tekrar RP 6-7. 3 set olacak. Bu kadar. Hadi geçelim. Squat'ı da bitirdim kankalarım. Şimdi squat demişim. Bench press. İşte idman bu kadar güzel. Bu kadar verimli. Şimdi tempo overhead press yapacağım. 3 set 15-20 tekrar arası. Bakalım nasıl geçecek. Öldüm. Vallahi öldüm. Çökmüşüm ha.
Ama bunların karşılığı gelecek. Bunların karşılığı gelecek brolarım. Seyirde kalın. Seyir. Bir şeyler yapın. Evet kankalarım. Overhead press'i de bitirdik. Bir ölüm seti daha. Bundan sonrası kolay. Dead bug falan yapacağım. Sonra back extension yapacağım. Bundan sonrası safe gidecek. Öldüm ya. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm ya. Şimdi sonraki harekete geçelim. Hızlı hızlı. Saat zaten 10.30 11'e geliyor. 11 olmadan bitirelim bari. Harekette görüşürüz.
Kanka benim son iki ses kaldı. Tamam gel.
Dead bug'ı da bitirdik. Şimdiki hareketimiz back extension. 3 set yapacağım. Sonra plank. Sonrası yok zaten. Sonra pozlama yaparım. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, idman bitti. Çok güzel bir idmandı. Yani güzellikten kasıt çok acı çektiğim bir idmandı. O yüzden güzel diyorum. Dead bug yaptım, onu çektim zaten. Back extension'la plank'i yaptım ama çekmedim çünkü artık bitmişti. Zaten plank'i de back extension'ı 3 set yaptım, plank'i 1 set yaptım. Zaten vakit kalmadı ama bayağı bir titredim yani. 33-10 gibi bir şey. Güzel idmandı. Ağırlıklarım 2,5 arttırdım geçen haftaya göre. Bakalım ya, bayağı zorlanıyorum. Zorlanıyorum çünkü kilo da veriyorum arkadaşlar. 57'ye falan düşüyorum yani. Daha da düşeceğim büyük ihtimalle. Yani artık definasyonluktan böyle artık hem küçülüyorum, bir yandan psikolojik bir çöküş var gibi. Hem de diyorum ulan diyorum hocanın vardır bir bildiği. İşte bakalım ya, şu şey bitsin de bir. 3 aylık bir periyot bitsin de ona göre bakacağız. Böyle videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. İnşallah tabi. Her şeyden önce. Bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız, gerçi siz like atsanız da atmasanız da, abone olsanız da olmasanız da ben bu videoları çekeceğim. Neyse. Siz yine de like atın, abone olun. Bir şeyler yapın arkadaşlar. İdman güzeldi. Bak böyle manzara eşliğinde. İdman güzel dediğim gibi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ses kayıt belki. Bas.